Öğrencilere bedava, ücretsiz dağıtıyorum. Yasal olan her kitabı alıyoruz. Masal kitabı da var içerisinde. Üniversite hazırlık kitabı da var.
Samsun'da 16 yıldır fizik öğretmenliği yapan Atalay Solmaz, Fizik Minibüsü ismini verdiği minibüsü ile vatandaşlardan ve eğitim kurumlarından topladığı kitapları ihtiyaç sahiplerine gönüllü olarak ücretsiz dağıtıyor.
Kitaplarımı fizik minibüsüne bağışlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Her şey bir espriyle, şakayla başladı. Bir gün dersteyken okulun etrafından overlockçu geçti. Öğrencinin birisi dedi ki hocam bu ne? Dedim böyle böyle. Ama dedi neden arabada yapıyor? İşte biraz anlatmaya çalıştım. Sonra da dedim ki ya şöyle düşün, benim bir minibüste gittiğimi, kapı kapı dolaşıp fizik anlattığımı düşün dedim. Ondan sonra şakaydı, espriydi. Dediler ki hocam gerçekten çok iyi olur, yapalım, öyle bir şey yapın diye. Aradan bayağı da zaman geçti aslında. Biz onu hemen yapmadık. Ondan sonrasında kafamda oluştu nasıl yapabilirim diye. Bu minibüsü temin ettik. Gidip Bursa'dan aldım ben bunu. Daha sonrasında da <clears throat> özel okullardan kitaplar topladım. Diğer okullardan da kitap topladım. Sağ olsunlar kitap bağışında bulundular. Ben de öğrencilere bedava, ücretsiz dağıtıyorum.
Özel bir eğitim kurumunda fizik öğretmenliği yapan 37 yaşındaki Atalay Solmaz, Çiçek Abbas filmindeki minibüsün bir benzerini alarak ona Fizik Minibüsü ismini verdi.
Öğrencilerin faydalanabileceği her türlü kitabımız mevcut.
Solmaz, Şiki Şiki Baba müziği eşliğinde sokak sokak dolaşarak ihtiyaç sahibi insanlara hem kitap dağıtıyor hem de minibüs içinde ücretsiz ders veriyor.
Bir minibüs kitap vardı, bitirdik hep. Sen durma. Direkt devam et. Okullardan topladık. Hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi de size başlıyoruz.
Evet, biz de aldık, inşallah öğrencilerimize adreslerine ulaştıracak şekilde bu kitapları bu sene sınav tarihine kadar, yani 25-26 Temmuz'a kadar öğrencilerimize ulaştırmaya gayret ederiz.
Belirlediğim gün ve saatlerde de arabanın içinde fizik sorularını çözüyoruz öğrencilerin. Bayağı bir kitap dağıttık. Sayısını gerçekten söyleyemem. Yani bir minibüs dolusu kitaptan fazlasını dağıttık. Okullardan da sürekli destek geldiği için, devamı da sürdüğü için sürekli öğrencilere kitap dağıtabiliyoruz.